Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim Megane 2 araçlarda kapı gergilerinde sorun oluyor. Çatır çutur açılıp kapanırken ses yapıyor. Benim ön iki kapımda da o çatırtı sesi, meşhur tak tuk sesi vardı açıp kapanırken. Ben bunları araç üzerinde pimlerini kaynattırdım arkadaşlar ustamıza. Şoför kapısında hiçbir sorun kalmadı. Gördüğünüz gibi açıyoruz. En ufak ses yok. Tertemiz çalışıyor. En ufak ses yok. Bunu da kapıyı araç üzerinden hiç sökmedik arkadaşlar. Şu gördüğünüz noktayı pimi kaynattırdım. Ufak bir punta attırmanız yetiyor gördüğünüz gibi. Şu karşıları falan daha temizlemedim ben, oralar kirli duruyor. Videoyu çekip sizi bilgilendireyim dedim. Bu pimi kaynattıktan sonra en ufak ses kalmadı. Bu kapı gergimde hiçbir sorun kalmadı şu an için. Ama bu kaynak da bazen işe yaramıyor. Bunu da sağ kapıda kanıtlamış olduk arkadaşlar. Bunu açıp kapattığım zaman ses hala devam ediyor. Aynı kaynağı yaptırmama rağmen çatır çutur kapı sesi burada var arkadaşlar. Şu an şu duba geldiği için açamıyorum ama sağ kapımda takır tukur ses var. Aracı azıcık arkaya bırakayım da belki hiç bilgisi olmayan yeni alan arkadaşlar vardır. Nasıl bir ses olduğunu anlasınlar onlar da. Şöyle göstereyim sağ kapımızı. Tamamen aynı işçiliği buna da yaptık. Gördüğünüz gibi bunu da kaynattık ama bir işe yaramadı. Çok az bir seste iyileşme oldu ama hala duyacağım şekilde ufak bir rahatsızlık sesi var bunda da arkadaşlar. Bu kapı gergisi değişecek mecburen. Önceden ben bunu şuradan delip yağ falan bastım ama fayda etmedi. Şunun içerisindeki mekanizma bozuluyor. Mecburen bunun değişmesi için de kapıyı ya oradaki vidalarından ayırıp kastıracaksınız. Aradan takıp değiştireceksiniz ya da bu kapı sökülecek. Ufak bir ses var. Bu şekilde bir bilgilendirme olsun. Herkese iyi günler.